Herkese merhabalar sevgili gönül dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım iyisinizdir. Umarım ki güzel olaylar ile birlikte gözlerinizi açmışsınızdır bugüne. Pozitif olarak devam ediyorsunuzdur. Bugün genel bir açılım yapacağım arkadaşlar. Aşk, iş, sağlık ne bulursam hepsine bakacağım. Daha doğrusu kahve telvelerimiz hangi figürleri çıkartırsa onları sizlerle paylaşacağım. Sizlerin enerjilerini baz alarak fincanımı kapattım tabii ki. Kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. WhatsApp hattımı bıraktım arkadaşlar. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da linkledim. Tıklarsanız hemen bana doğru yönleneceksiniz. Ritüellerinizde, işte tılsımlarınızda ya da bireysel danışmanlık, hepsinde yardımcı olacağım. Yaşam koçluğu da yapıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım. Haydin bakalım, dilekler tutulsun. Şimdiden vermiş olduğunuz destek ve yorumlar için çok teşekkür etmekteyim. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, niyetlerimize dahil olmak isteyen arkadaşlarım var ise abone olmanız yeterlidir. Evet, şöyle gösteriyorum. Bu sizin fincanınız arkadaşlar. Sizler adına kapattığım bir fincandır. Çok detaylı çıkmış ve ben bu falı konuşturmam gerekiyor. Tertemiz ve güzel bir şekilde bakmam gerekiyor. Pozitif enerjilerle açılımı yapmaya başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet arkadaşlar, göz yok bakın. Çok hafif var ama o da artık olabilir. Evet sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem. Şimdi ben buraya baktığımda ya soy ismi Tekin olan bir insan var burada. Ya Demir ya da Tekin olan bir insan. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bir haber bekliyorsunuz. Uzun zamandan beri gelmeyen bir haber var burada. Ve bu haber o kişiden gelecek. Baktığımda orta kumral ya da koyu kumral olan bir insan bu. Orta kilolu ve orta boylu olan bu insandan çok güzel bir haber alacaksınız. Ve gerçekten aldığınız habere de şaşıracaksınız. Yani kendisi giderken Şöyle kelimeler kullanmış olabilir. İşte sensiz daha mutluyum, sen benim hayatımda olmaman gerekiyor. Ya da ayrıldığımız iyi oldu, tekrardan olmayacak, artık beni arama vesaire diyebilir, engellemiş bile olabilir. Ama bu kişi sizlere geri dönüşünü yapacak. Şimdi yaş aralığını da söylemek istiyorum. 28'den tutun, 28'den <laughs> tutun arkadaşlar, 38 yaşına kadar olan bir insan. Bu Tekin ya da Demir dediğim kişi 28'den 38'e kadar olan bir insan, yaş olarak söylüyorum. Gerçekten çok iyi niyetli ama damarına bastığınız zaman ise içinden canavar çıkan bir insan oluyor maalesef ki. Bu yüzden de biraz da inatçı, gururlu bir insan. İlla ki benim dediğim olacak diyen bir insan. Ama inadını şöyle bir kenarıya bırakacak. Net bir şekilde size doğru dönüş yapacak ve netlik kazanacak artık. Evet, gitgelli olmayacak ve netlik kazanacak. Tertemiz ve ferahlı. Küçük küçük konuşmalar var burada. Yani bu küçük konuşmalardan kastım aslına bakarsanız insanların konuşmaları. Arkanızdan bir sürü dedikodu, arkanızdan bir sürü konuşmalar yapan bir insanlar var. Ve bu kişiler gerçekten yüzünüze doğru geldiğinde ise ne yazık ki biraz yüzünüze gülüyorlar, hilekar ve politikacı olduklarını da görebiliyorum. Onun için biraz böyle insanlardan uzak durmanız gerçekten sizin için çok hayırlı olacak. Devam ediyorum sevgili dostlarım. Bir aile büyüğü ya da bu bir kaynana olabilir, kayınpeder olabilir, kendi anneniz olabilir ya da kendi babanız olabilir. Bir rahatsızlık geçirecek, yani küçük bir operasyon geçirecek ve bu operasyon neticesinde eski sağlığına kavuşacak. Yani şu anda sıkıntı duyuyor. Evet, pürüzlü bir döneme girmiş ve bu pürüzlü dönemden artık çıkacak. Allah nasip kısmet ederse. Hayır dualarınızı almış ve hayır duası vermiş olan bir insan bu. Devamlı sizlere hayır duası eden bir kişi. Evet, 4 kişilik bir aile var burada. Bu sizin aile dostunuz olabilir, akrabanız olabilir. Ama o insanlar gelip gittikten sonra bir ağırlık çöküyor üzerinize. Ve kabul etmek istemiyorsunuz. Yani konuşmaları olsun, işte hareketleri olsun, bir yerden sonra artık hoşunuza gitmemeye başlamış ne yazık ki. Bu yüzden de kabul etmeyeceksiniz. Hanenize gelmek isteyecekler ama kabul etmeyeceksiniz.
Yani bir kenarıya bırakacaksınız o kişileri. Hatta ve hatta bu yaptığınızdan biraz böyle bu yaptığınızı üzülebilirler ya da kırılabilirler. Tekrardan bir haneye gelmek istemeyebilirler. En güzelini yaparsınız sevgili dostlarım. Çünkü sizlere yaramıyor bu insanlar. Sizlerin enerjilerini söküp atan bir insan bunlar. Bu yüzden o insanları bir kenara çekeceksiniz. Elinize toplu toplu emanetler geçiyor. Artık toplu emanetleri görebilmekteyim. Ve bu toplu emanetler gerçekten sizleri çok çok ferahlatacak. Evet, yapmak istedikleriniz var ya da haneye almak istedikleriniz de olabilir. Yakın bir süre içerisinde elinize gelebilecek olan çok güzel paralarınız var arkadaşlar. Net bir şekilde görebilmekteyim. Bereket dönemine giriyorsunuz artık. Nasip ve kısmetiniz de çoğalacak. Bir ortaklık ya da bir iş açma düşüncesindeyseniz önünüze men koymak isteyen insanlar olacak ya da önünüzde bilmiyorum ama sizleri vazgeçirmek isteyen insanlar olacak. Ama siz kendi işinizi yapacaksınız. Kendi dükkanınızı kendiniz açacaksınız, kendiniz kapatacaksınız. Bir şirket olabilir, bir bilmiyorum bir şeyleri satabilirsiniz ya da gayrimenkul işi yapabilirsiniz. Yani masa başında olacağınız bir iş olacak. Bu tertemiz ve ferahlı diyebilirim bunun için. Evet. Bir işte çalışmayan ya da iş açacak maddi kudreti olmayan arkadaşlarım, ya çalıştığınız bir iş yeri de var ise ben bir iş değişimini net olarak gözlemlemekteyim. Ve o iş değişiminden sonra gideceğiniz işte yükselmeleriniz söz konusu olacak. Gitgide yükseleceksiniz. Gitgide yükseleceksiniz. Yani durağan bir işiniz olmayacak tabii ki. Devamlılık görebilmekteyim ben burada. Yani durağan değil de devamlı yükselme, devamlı yükselme. En son müdürlüğe doğru gidebilirsiniz. Allah nasip kısmet eder ise. Dilekler tutulsun sevgili tatlı abonelerim. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. İnşallah bütün dilekleriniz, bütün istekleriniz şu cuma mübarek günde karşılanır ve açtığınız elleriniz hiçbir şekilde boş dönmez demek istiyorum. Evet. Evet sevgili dostlarım, bir ağız münakaşasına gireceksiniz bir insanla, bir tartışmanız söz konusu olacak ve bu tartışma neticesinde sizin haklı olduğunuzu karşı tarafta sizin yakınınızda olan insanlar da tamamıyla bilecekler zaten. Sizi tanıyan tanıyor, tanımayan insanlar da Zamanla tanıyacaklardır. Çünkü sizler kötü niyetli bir insan olmadığınızı çok çok iyi bilmeleri lazım. Çünkü hayırsever insanlarsınız, etrafınıza karşı çok cömertsiniz, yardımsever olduğunuzu biliyorum. Yufka yürekli, naif, kibar benim tatlı abonelerim. Ve siz sevgili dostlarım gerçekten kalbinizin ekmeğini de yiyeceksiniz. Bir insan var şurada, evli olabilir bu. Sizin gönül ilişkisi olduğunuz, yani gönlünüzün birbirine bağlı olduğu kişilersiniz ama bir ayrılık yaşamışsınız. Ve bu ayrılık sonlanmayacak arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ama sonlanmayacak. Kendi evine ve hanesine dönme isteği var bu insanda. Hiçbir şekilde bitmemiş olan bir evlilik, sadece karşıdaki kişi, sizin ex partneriniz biraz yalancı olduğunu görebilmekteyim. Dilekleriniz sular seller gibi olacak. Hiçbir şekilde üzüntü, sıkıntı yapmayın lütfen. Toplu emanetlerle birlikte de finansal durumunuzu tamamıyla düzelteceksiniz. İnşallah ve inşallah hep mutlu olursunuz arkadaşlar. Sevdiğiniz kim ise o yanınızda olur. İstediğiniz muradınızı Allah gönlünüzdeki muradınızı inşallah nasip ve kısmet etsin sizlere. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Biliyorum çok güzel destek ve yorumlarda bulunuyorsunuz. Eksik olmayın, sağ olun, var olun. Güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsunuzdur inşallah. Abone olursanız çok çok sevinirim. Çok çok mutlu olurum gerçekten. Elinizden gelen desteği zaten veriyorsunuz. Yeni kanalıma da buraya da. Diyeceklerim bu kadar. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili YouTube ailem.